İlgili Oyun kanalından hepinize merhabalar. Bugün ilgiyle yine bir Half-Life serüvenimiz. Half-Life maceramıza başlıyoruz. Ama bu sefer ilerlemeli oynayacağız.
Tabii.
İlerlemeli bir şekilde,
Işık gitti.
evet, New Game şeklinde canavarlara karşı oynayacağız.
Bakın arkadaşlar, şu an doktor uyuyor. Bakın. Bakar mısınız? Şimdi bir canavar var.
Orada bir şey var sanki Beren. O ne öyle?
Birazdan kemiği gelir. Ben
Kaçtı gitti herhalde.
öldü.
Evet.
Şu an karşıma böcek olması lazım.
Bak orayı kırabilirsin.
Ben
Patlama oldu, aman tanrım. Kır orayı. İçine gir tatlım.
arkadaşlar patlamayı ben hiç sevmiyorum. Bakalım açık mı? Şey. Ay, pardon.
Kapalı şu an.
Uf uf.
Tekrar bas. Evet, orayı da kırabilirsin.
Yeah baby baby.
Aa, kurtar, kurtar onu.
Yes.
Doktoru kurtardı mı?
Yes baby.
Bravo, tebrikler.
Ben buraya gerçekten <laughs> kemiği düşüyor diye korkuyor.
<laughs> Doktoru kurtardım Beren. Bak ne güzel kaçtı, kurtuldu.
Ama bak ama vurmuştu. Vurdum o yüzden.
Tamam, süper.
Bak ben
Doktor anlamsız hareketleri yapıyor. Bayağı bir korktu.
manyak manyak baba manyak. Lan! Lan UFO geldi.
Orada bir tane daha doktor var.
Kırayım. İlerlemeli bölümlerde böyle genelde çöp kutularını kırabiliyorsun. Korkma, bir şey yapmayacağım.
Öyle mi?
Hı hı. Buradan gidiş yok. Doktor bey ne haber? Ne haber bey? Ne?
Konuşuyor galiba Beren seninle. Oo, yakalanmıştın ama erken fark ettin. Tebrikler. Dil yaratığı.
Burada başka çıkış yok. Bu ne?
İlerle bakalım, oradan çık dışarıya.
Kendi kendine ateş et.
Evet, odadan çık. Tamam. İleri git.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar nereye gideceğim onu bilmiyorum.
Evet, oradan devam et. Kırdın. Kırdığın yerden çıkacaksın. Çok güzel. İçeri girilebiliyor mu? Böcek varmış orada.
Kenarları kıralım ki batmasın.
Doktor ne yapıyor orada bir?
Tutunmuş.
Ha, tutulmuş orada kalmış. Şurayı kır bakalım, içine gir. Arkanı. Heh, kır orayı.
Şu anlık girmeyeceğim.
Kırılmıyor mu?
Şu anlık girmeyeceğim.
Bak ayakların suya mı basıyorsun? Evet, su taşmış her yere.
Oh, yüzüyorum.
Burada bir şey yokmuş sanırım. Ha, giriliyor mu oraya? Gir bakalım.
Lan! Ödüm patladı.
<laughs> Işığı aç. Ha, yine geliyorlar.
Lan! Ödüm patladı, ödüm.
Sen çekil bence oradan. Oraya gidilmiyor galiba. Bunlar gelip duruyor. Yoksa gidiliyor mu? Saldırıyorlar. Ha, gidiliyormuş. İlerle bakalım. Çok güzel. Devam et. Nereye geldin?
Vantilatör.
Eğil. Ha, aynı yere geldin. Tamam, o bir şey yok. Çık hadi buradan, çık. Burada bir şey yok. Doktor orada kalmış. Vuruyorsun ama hiçbir şey olmuyor doktora. Tamam, bu odadan çık, pencereden tekrar. Burada bir şey yok. Kapı açılmıyor. Pencereden çıkman lazım.
Arkadaşlar bu arada benim yaşım 5. İsmim Beren ama yine de ilgili oyun kanalı buluyoruz.
Evet. İlgi Beren 5 yaşında. Beren bu arada Coughing Dance videonu çok beğenmişler. Takipçiler org çaldığın videonu. Coffin Dance, Beren tüm dünyada trend olan şarkıyı orgla çaldı.
Baba canavar var.
Canavar geldi.
Ses gelmiyor.
Yok, oranın içinde bir şey yok galiba.
Var.
Aa,
Ödüm patladı.
içinde mi o?
Hı hı.
Levyeyle kır bakalım orayı. Levyeyle kırar mısın?
Geziniyor.
Tam vuracaktın, kaçtı. Bir şeyleri kırıp duruyor oraya. Dikkat et, kafanı kırmaz. <laughs> Kırdı orayı da. Aa, bravo. Hızlı bir refleksten.
Bak buraya kırmış.
Burası karanlık bir oda. Bir şey yokmuş. Tamam, çıkalım o zaman buradan. <laughs> Yaratık ölmüyor Beren.
Cesedini parçalamaya çalıştım ama şuradan mı geç?
Hiçbir şey olmuyor. Tamam, buradan geçebilirsin. Doğru.
Biliyordum zaten bunun olacağını. Yok artık. Lan bu teker teker atlıyor mu?
Ya bu uzaylılar nereden geliyor? Her yeri istila etmişler. Kapı açılmıyor sanırım.
İçeride biri mi var? Hadi bakalım bismillah.
Açıldı. İlerle.
<laughs> Bak ödümü patlatmayın kardeşim. Ve bölüm bölüm değişecek mi? Silah atılıyor mu? Atılmıyor. Burası geldiğim yer.
Tamam.
Peki nereye gideceğim?
Sen buraya mı geldin? Şuradan git bakalım. Evet, doğru yerdesin. Geldin işte.
Ben kutu temizliği yapıyorum.
O robota ateş edebilirsin. Düğmesine mi basman lazım? Oo, sen biliyorsun bu işi. <laughs>
Şurayı açmayacağım. Belki böcek falan gelebilir.
Tamam, orada bir şey yok galiba. Diğer odaya girmen lazım.
Kutunun içine bakayım. Bakalım. Jet gibi yürüyor.
Hayır, orada bir şey yok. Hadi oyalanma orada. Öbür odaya gir. Evet, öbür odaya. Heh, oradan ilerle. Böcek ne yapıyor orada? Hiçbir şey yapmıyor.
Bu kadar.
Evet, doktor ne yapıyor? <laughs> Konuşuyor. Heh, takip ediyor seni. Hadi yukarı git. Çok güzel. İşte bu. Bölümü geçtik. Bak loading yazdı. Bölümü geçebildik. Doğru yoldasın. Oo.
Bak baba. Ay yavaş. Oo. Beni de vurdu.
Uzaylı böceklere saldırıyor polis. Bizim arkadaşımız galiba. Bizi koruyor. Sakın ateş etme ama ona. Çünkü ateş edersen çok kızar. Devamlı sana ateş eder. İlerle bakalım.
Hayır. Ödüm patladı. Yavaş git. Yavaş git oğlum. Yavaş git.
Büyük yaratık. Al, güçlü bir silah al eline. Kaçıyor. İşte bu. Bravo. Bir daha geldi bu. Hiç bitmiyor bunlar. Nereden? Yukarıdan düşüyor galiba onlar.
Burası görünmez de.
Her yerden yaratık geliyor.
Sen beni tanıyor musun? He?
Seni takip ediyor. Orada da bir yaratık var. Her yerde yaratık dolu.
Uluk uluk uluk. Bakar mısın? Arkadaşlar bu ne ya? Bir Fanta.
Fantalar, kolalar dökülüyor.
Baba kola böcekle yapılıyormuş. Artık kola mola içmem.
Öyle mi? Nereden duydun?
Annem söyledi.
Evet, <laughs> kolayı böcek suyu <laughs> yapıyorlar. Çok değişik bir böcek renginden galiba yapıyorlar. Kola zaten çok zararlı. Merdivenden yukarı çıkacaksın galiba.
Nerede?
Evet, oradan devam et merdivenden. Devam.
Nerede merdiven?
Düz. İşte düz ilerle.
Yok, burası geldiğimiz yer.
Hayır. Orası, orası. Geri gidiyorsun şu an sen. Geri gidiyorsun.
Pardon, geri geldik.
Evet. Devam et. Heh. Buradan. Yukarı. Yukarı. Güçlü bir silah al.
Yalnız bu çok zor.
Tamam, tamam. Öyle sallarsan ama vuramazsın ki. Düzgünce yapman lazım. Çok güzel. O da patladı. İşte bu.
Arkadaşım bu arada ben yetenekliyim, yetenek diyordum. Ne yapacak şimdi?
Çok güzel.
Baba bu eskiden bize hiçbir şey yapmazdı değil mi?
<laughs> Evet, şimdi saldırıyorlar. Işın atıyor. İşte buraya da geçtik. Bak, loading yazdı.
Luling.
Çok güzel.
Bu puding luling.
Burayı da geçebildik. Gördüğün gibi.
Ya bak patlamış.
Evet. Kır kapıyı, kır aşkım, bak karşıda. Tamam. Kır bakalım, oradan mı gideceğiz? O ne yapıyor öyle?
Doktoru yiyor.
<laughs> Doktor <laughs> akşam yemeği bulmuş yiyor o da.
Anca doktoru yiyor, ne yapsın?
Özene özene uğraşıyor başında. Allah Allah. Her yeri istila etmiş böcekler ya. Bu böcekler insanların kafasına yerleşip zombiye dönüştürüyor o insanı. Çok enteresan.
Öyle mi?
Tamam, kır bakalım ilerideki kapıyı.
Dur.
Bakar mısın baba, hep doktorlar ölmüş.
Kır hadi burayı. Çok güzel.
Patlamıyor baba, patlamıyor.
Şarjörün bitti. Doldurman lazım. Tamam, orayı kırmaya gerek yok. İlerleyebilirsin.
Dur.
İşte burayı da geçtik. Çok güzel.
Late call.
Bunlar yine yemek peşinde. <laughs> Onlara bir çanta bomba at bence. İkisinin de haberi yok. Çanta bombayla çanta bombaları yerleştir. Ondan sonra uzaktan patlat, izleyelim. Hiç haberleri yok. Ama yakına değil, onların yanına gideceksin. Oradan değmez ki onlara. Git bakalım bir şey oldu mu? Bence hiçbir şey olmadı. Uzağa koydun çünkü. Ölmüşler. Bravo. Tebrikler. <laughs> Alkış. Çok iyisin.
<laughs> Baba bak bak. Dönme peşinde. Kafatası dönme peşinde.
<laughs> Evet.
Bak bak bak. Bu ne ya?
Dönüyor o da kendi kendine. E'ye bas bakalım kapı açılıyor mu? Aa, açıldı galiba.
Ama içeride kalacağız.
Açıldı.
Baba ama içeride kalacağız mecbur.
Niye? Aa, buradan çıkış yok mu? Peki ilerle bakalım arkanda ne var? Şu odadan ilerle.
Şunu kırmayacağım, onu en son kıracağım. Bu ne ya? Et mi?
Ha, buz dondurucu bir yerdesin galiba. Soğuk bir yer burası. <laughs> Uzaylılar yine geldi. Bu da başka bir cins. Aa, burası bayağı bir dondurucu, et dondurucusu burası.
Tavuk baba, tavuk. Bu ne biçim et gerçekten?
Evet.
Kırılan et mi olur?
Hı hı. Bak orada da bir et var. Onu da parçala.
Etler acaba doğru yönünü gösteriyor.
Arkadaşlar, kanalımı sevdiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.